Biz kimseye kin tutmayız. Ağyar dahi dosttur bize. Kanda ıssızlık var ise mahalle vüşardır bize. Adımız miskindir bizim. Düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız. Kamu alem birdir bize. Vatan bize cennettir. Yoldaşımız hak dürür. Hak'tan yana yönelecek başka yollar dardır bize. Dünya bir avrattır karı. Yoldan iltir niceleri, sürün gitsin öyleleri. Onu sevmek ardır bize. Yunus aydır, Allah deriz. Allah ile kapılmışız, dergahına yüz tutuban, hemen bir ikrardır bize.